Kemer de var abi şöyle göstereyim.
Hazır mıyız?
Buyurun evet.
Evet efendim. Hemen İmparator bugün e, ışıltılarla sahneye çıkacak. Harbiye sizin için çok önemli. Neler söyleyeceksiniz bugün için ilk önce?
Heyecanlıyım. Gerçekten heyecanlıyım. İlk defa Harbiye'de sahne yani bir kere Rap'e konuk olmuştum ama kendi konserim ilk defa olacak.
Evet.
Heyecanlıyım. Ee, bizi yalnız bırakmadılar bugün. Herkes orada hazır. Beni bekliyorlar. Ben de heyecanlıyım ve gidip hemen konserimizi yapmak başlamak istiyorum.
Harbiye konserleri genelde sanatçılar için e, para harcadığımız yerler derler ama sizin için de gene öyle mi oldu?
Doğru. Doğru yani para harcanıyor, para harcanmadan olmuyor. Biz, biz de biraz hani ö- özen gösteriyoruz, göstermek istiyoruz. Elimizden geleni yaptık. Umarım beğenirsiniz.
Bugün ne gibi sürprizler olacak? İlk Harbiye olunca sürprizlere de e, hazırlıklı da olmak gerekiyor aslında.
Aslında hani e, çok da böyle beklentini yükseltmeye gerek yok. Hani çok fazla sürprizim yok. E, güzel bir sefo var, sağlam bir sefo var. Canlı orkestramız var. E, güzel bir şeyler daha ekledik orkestraya, biraz daha büyüttük. Dansımız var, ben varım. Sahnemiz var, güzel şarkılarımız var.
Benim olduğum her yer coşar zaten diyorsunuz.
Evet, coşturacağım, coşturacağım.
Hemen efendim avatarınızı sormak istiyoruz. Avatar birazcık baby face ama sizde sakallar var.
Ben de sakal varsa o kökü bizde çıkıyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ya Avatarımı zaten e, yıllardır aynı bilmem neden beri bu, bunu, bu ve buna, buna benzer şeyler kullanıyorum.
Nasıl buldunuz avatarınızı? Evet.
E, onun sakalı çıkmıyor. Cansız olduğu için sakalı uzamıyor ama ben keseceğim ona benzemek için.
Kesecek misiniz gerçekten?
Ya bir ara keserim niye olmasın farklılık tabii ki de keserim yani.
Konserden konsere e, koşuyorsunuz aslında. En sonunda bir konserinizde yeğeninizi de tanıtmıştınız bildiğimiz kadarıyla da.
Evet ben hatırlayamadım ama doğrudur yani net yani.
Evet yeğenim dediniz ama ben bir sosyal medyada gördüm.
Evet doğru. Doğru.
E, evet.
Aa evet küçük Almanya'da o yurt dışında evet sizler yoktunuz.
Evet yurt dışı konserinde. Bugün de var mı yeğenler sahneye çıkacak?
Vallahi babam e, atıyor. Vallahi atabilir de yeğenleri böyle ya- yandan gönderiyor. Benim de haberim olmuyor yani. Sürpriz oluyor bana da. Yani e, olabilir bilmiyorum şu an.
Bu senin bu senenin konser şampiyonu diyebilir miyiz aslında?
Hazır, henüz görmedim.
Takvim de hemen yanımızda duruyor. İstanbul, Kuşadası, İzmir, Balıkesir.
Harbiye ile başlıyoruz. Kuşadası, İzmir, Balıkesir, Marmaris, Bursa, Bodrum, Antalya, Denizli, Samsun, Ankara, Adana, Gaziantep, Kahramanmaraş'la noktalıyoruz. Tabii aralara başka şehirler de girebilir. Tabii başka konserlerim de var ama İmparator adı altındaki yapılan konserler bizim yaptığımız kendi konserlerimiz bunlar. Tabii başka belediyelerde de başka mekanlarda da sahneye çıkıyoruz.
Abi bizim şu arkamızdaki sesi azaltın ya.
Özellikle Bodrum'u sormak istiyorum ki siz de keza görmüşsünüzdür haberleri. Bodrum'da biletler iptal oluyor deniliyor. Sefo'da daha iki ay var konseri ama <laughs> nasıl gidiyor bilet satışları hemen?
Ya valla Allah korusun yani umarım öyle bir şey olmaz yani yapmak istiyoruz. Ee, yani hani amacım buradan para kazanmak olmadığı için hani ne olursa olsun ben o konsere çıkacağım. Orada da insanlar gelecek bir şekilde yapacağız konseri. Hani para kazanmayız. Hani orada zaten amacım olmadığı için şu an bu turla beraber e, benim için önemli değil şu an.
Az sayıda kişi de olsa diyorsunuz.
Yani şimdi şöyle organizatör yapıyor olsa konseri adam şimdi yapamaz, zarar eder ve iptal etmek isteyebilir ama ben kendim yaptığım için hani para kazanma gibi bir amacım yok.
Evet. Zararına da olsa diyorsunuz. Kaç kişi de gelirse ben sahneye çıkarım diyorsunuz aslında.
Aynen. Yani 100 kişi, 200 kişi yani 100, onlar o kadar da olmaz da tabii. Dolduğu kadar, geldiği kadar yapacağız, eğleneceğiz. Sonuçta yani ben ilk başladığım zaman 5 kişi arkadaşlarım biliyordu. Hani o gün oraya 500 kişi gelse de okeyim, 5000 kişi gelse de okeyim.
Peki şunu da sormak istiyorum. En son biliyorsunuz ki helikopterle e, çok da konuşuldu. Artık konserlere helikopterle gidilecek.
Ya o işin tabii biraz şovuydu. Ee, marka da sağ olsun Cornetto bizi yalnız bırakmadı ve o gün böyle bir e, güzel bir şov hazırladı. Yani tabii o işin şovu hani o gün öyle oldu. Tabii arada da bineriz tabii. Neden olmasın. Geldiyse bineriz.
Güzel miydi efendim? Hemen size de soralım. O gün neler gördünüz aslında? İstanbul'u bir kuş bakışı izlediniz.
Ya böyle Galata'nın yanından şöyle bir geçtim baktım lan dedim hiç çıkmamıştım ama dedim yanından geçtik güzel oldu böyle. Galata Port falan güzel tabii kuş bakışı bakmak. Yani siyasileri anladım lan dedim iyiymiş hayat.
Hemen e, stüdyodayız. Stüdyodasınız. Biliyoruz efendim. Stüdyoda yanıyor zaten. Baktığımız zaman e, yeni albüm de geliyor.
Evet, e, albümün aslında ikinci partı. Normalde 24 şarkı hazırlamıştım. 12-12 olarak ikiye ayırdım. E, bu turneden sonra da bu albümün ikinci kalan kısmını yayınlamayı düşünüyorum.
Sanatçılarımız genelde albüm çıkartmaktan e, hep imtina ederler ama e, maliyetler yüksek.
Haklılar. Haklılar yani hani onlar da haklı.
Siz neden albüme dön- yöneldiniz diyelim.
E çünkü hiç albümüm yok, yapmam lazım. Hani hiç albümüm yok, yapmam lazım.
Hı hı.
Hani öyle bir birkaç tik var. Albüme tik attım, Harbiye'ye tik atacağım. İşte böyle yavaş yavaş tikleye tikleye dolduruyorum.
İşler yolunda, her şey yolunda ama Sefo'nun özel hayatında kimler var, kimler yok aslında çok da merak ediyoruz.
Aa, keşke olsa.
Sefo Bey aşka ne zaman tik atacaksınız?
Aşka ne zaman onu bilemiyor insan yani. Ee, ne zaman karşıma çıkar ve ne zaman onu tiklerim bilemiyorum.
En son istiyordunuz biliyoruz çünkü.
Bekle. İstiyorum hala istiyorum. Yok yani hani ortada bir şey yok. Yani tiklemek için hazırım ama gerçek bir aşk olması gerekiyor bunun için.
Sanat camiasından gerçek aşk çıkar mı?
E çıkmaz demek şimdi e, şey olur ama yani kendi içimden beklentim çıkmayacağı yönünde bir beklentim var ama çıkmaz demek tamamen üstünü böyle karalamak olmaz. Çıkabilir yani bilmiyorum.
Sefo'nun kalbine girecek kadın nasıl bir kadın olmalı? Neleri yapma, sizi nasıl etkilerler?
Hiç belli olmuyor ki yani sarışından da hoşlanabilirim. Esmerden de hoşlanabilirim. Yani işte oraya kestiremiyorum. Hani senin kendiniz gibi düşünebilirsiniz. Öyle.
O anki ruh halime bağlı diyorsunuz aslında.
Ya tabii yani kimden hoşlanacağını bilemezsin ama hani genelde sarışınlardan hoşlan.
Nelere katlanması gerekiyor? Yani Sefo
Ya onları değil de ben ben abi yalan hiç sevmiyorum. Hani doğruyu söylesin desin ki ben bunu bunu yaptım desin. Eyvallah diyeyim ben de ama yalan konuşmasın. Çünkü yalan konuştuğu anda kalp gidiyor, kırılıyor ve bende bir şeyler bitiyor. O yüzden yalana hiç tahammülüm yok. Ee, onu da ne bekliyor derseniz biraz böyle çok hızlı böyle sinirlenip belki bazen arada kalp kırabiliyorum. Kalbini kırdığım insanlar için de özür diliyorum burada. Ee, hani o sinirimi biraz alttan alması gerekebilir arada.
çok fazla alışveriş yapan, çok pahalı kıyafetler alan, böyle lüks takıntısı olan bir kadın sizi rahatsız eder mi?
Rahatsız eden zaten ondan fazla hoşlanmayabilirim. Yani ben de alıyorum, ben de giyiyorum ama bunu abartıp konuşmak ya da dile getirmek ya da bunun şovundaysa zaten hani onunla Kesişmez yolumuz.
Sizin en büyük lüksünüz ne?
Kıyafet olabilir, sahne. <laughs> Sahne yani bugün anladım ki sahneymiş benim en büyük lüksüm. Ee, sahne ve kıyafet olabilir.
Ben gene kız arkadaştan devam etmek istiyorum ama Sefo hiç aldatıldı mı? Veya aldattı mı?
Yani evet.
İkincisinde bir durduk ama biz birden başlayalım, ikiye gelelim.
Ya ikisini de bilmiyorum ya. Hani çünkü hani bilemezsin aldatı hani bildiğim net bir şekilde aldatılıp da ayrıldığım bir e, adı aldattıp da ayrıldığım bir ilişkim yok.
Hı hı.
Ama e, aldattıysa ve bilmiyorsam helal sana lan. Helal sana. <laughs> Beni böyle kandırdın helal sana.
O zaman tekrardan milli takıma gelmek istiyorum. Marş çok konuşuldu. İyisiyle kötüsüyle konuşuldu ama uğurlu da geldi aslında baktığımız zaman.
Evet. Ya tabii ben de e, öyle olduğunu düşünüyorum. Yani tabii ki marşa bağlamak saçma olur ama takım da çok güzel gidiyor. Yarı final, yok çeyrek finaldeyiz.
Evet.
Ağzımdan çıktı demek ki yarı finale de gideceğiz yani.
Yarı final olacağız.
Hani bu iş böyle. Maça da gideceğim iki gün sonra. Umarım yeneriz yani kalbim e, milli takımla. Bunu da söyleyip özel bir boxer'ım var kırmızı. Hangi maça gittiysem yendik abi. En son maçta da giydim. Oturdum ofiste izledim yendik. Yine giyip gideceğim. İnşallah yeneceğiz.
Skor tahmini alabilir miyiz ona?
Buna u
Skor tahmini ya 3 3-1 böyle içimden geçen ya yenelim de ne olursa olsun yani 3-1.
Buna uğurlu boxer diyebilir miyiz? Kırmızı boxer'ı.
Diyelim abi uğurlu baksın, Uğur böceği baksın olsun.
Son olarak Cemal Can'ı sormak istiyorum. Cemal Can'a ulaşmak için bayağı bir emek harcamışsınız ama
Evet, evet cevap vermedi bana. Sonra da kanka diyor ben geleceğim. Lan diyorum mesaj attım sana. Kanka diyor görmedi falan. Geldi burada kendisi de sağ olsun.
milli takıma da ve e, maçına da gidecekmiş. O zaman beraber gidiyorsunuz.
Aa benim haberim yoktu beraber gidelim.
Bir beşli saydı e, bize kimle maçı izlersiniz diye sizi saymadı ama.
E demek ki maç izlemeyi başkalarıyla daha çok seviyor.
Siz kiminle izlersiniz efendim?
Ben kimle izlerim? Ya ben a- orada arkadaş kim varsa taraftarla ya. Ben en son 3 maç, 2 maça ya da 3 maça gittim. Taraftarla izledik.
Beş tane özel isim. Sizinle birlikte gelecek, aynı uçakta seyahat edecek, maçı da izleyecek.
Ben mi seçeyim?
Evet.
Evet, siz seçin.
Annem, babam, kardeşim. Sen istiyorsun ki magazinsel olsun.
Aile boyu.
<laughs> Sen istiyorsun ki öyle olsun.
Kız arkadaşım.
Kız arkadaşım bir tane böyle isim istiyorsun değil mi? Vallahi yok ya. Hani yok. Ya maç ya sonuçta ki kendisini hisseden, iyi hisseden herkesle maçı izlerim ben.
Hiçbir arkadaşınızı almaz mısınız yanınıza?
Valla kavgalı olduğum birisiyle bile izlerim. Çünkü milli maçtır bu. Hani orası öyledir ve e, hiç sıkıntı yok. O da gelsin yanıma izleriz yani.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Son olarak pardon son olarak Emirhan Bey'le küs olduğunuzu biliyorduk.
Sahne sizi bekler. Pardon son soru varmış.
Emirhan?
E, Çakal, namı değer Çakal.
Ha.
E, Ceza Saygı konserinde birlikteydiniz. Bir gelişme yaşandı mı küslük devam ediyor mu?
Bir barışma oldu mu?
Yo barışma gibi bir şey olmadı. Karşılaşmadık zaten kendisiyle. Ee, o kadar. Saygı konseri saygıdır.
Protokolde de birlikte oturmamışsınız, yan yana gelmemişsiniz diye duyum aldık ama.
Biz hani kavga... Ben işte sahneye hazırlanıyordum o sıra o tarafa geçemedim.
Hı hı.
O yüzden yan yana gelmedik.
Peki, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. İyi sahneler dileriz.
Teşekkür ederim abi. Fotoğraf!
Fotoğraf evet bekliyoruz bir saniye. Beyler bir müsaade edin bakayım.
Evet bana doğru.
Sercan'cığım.
Bana doğru. Gel abi. Sana doğru.
Sercan'cığım geçin bakayım. Biz ön tarafa doğru geçiyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet buyurun.
Tabii ki de. Tabii ki. Karnaval grubuysa hemen alalım.
Evet basın mensubu arkadaşlar sizi şöyle biraz geri alalım.
Virgin Radio ise hemen gelsin.
Aha geç.
Virgin Radio.
İyi sahneler diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Elinize sağlık. Çok teşekkürler.